Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizlikten Haykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanımdın Sen benim adını koyamadığımdın Senin adın kavuşmak olsun Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana Teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım o limanda Sen, sen benim adını koyamadığımdan Senin adın kavuşmak olsun Bakmaya kıyamazken gözlerine Tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen, sen benim adını koyamadım, Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken Bahar kokulu sabahlarda Yüreğim üşürdü Gözlerimden sel olup akan yağmurlarda Sıralı sıklam ıslanırken ruhum Solmuştu bahçemdeki tüm güller Sen Sen o bahçemdeki açan tek güldün Sen adını koyamadığımdın Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktım. İsyanım, feryadım kavuşulmasın. Sen vazgeçemediğim yasaklım. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadın. Senin adın Kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Alak bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen Sen adını koyamadım. Senin adın. Kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini. Akarsam gözlerine sevgi dolu. Doğarsa seninle yeniden bu beden. Ve o gün verirsem şayet son nefesimi. Ölmeden haykırmak istedim son bir kez. Sen, sen adını koyamadım. Sen yaban gülü. Sen dağ çiçeğim. Sen ruhu revanım. Sen yaşama sevincim. Yasaklan. Adı bende saklan. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın. Seviyorum olsun. Seviyorum olsun. Seni. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seviyorum. Eyvallah.